S G K uzmanı İsa Karakaş, milyonlarca kişiyi ilgilendiren G S S primleri konusunda önemli uyarılarda bulunarak özellikle sigortasız veya çalışmayan vatandaşlarda yıllardır fark edilmeden biriken G S S borçlarının büyük cezalara yol açabileceğini belirtti. bir Aralık iki bin yirmi beşte yürürlüğe girecek kararla primlerin yüzde yüz artarak yedi yüz seksen T L'den bin beş yüz altmış T L'ye yükseleceğini hatırlatan Karakaş, bazı durumlarda borçların tamamen silinebildiğini ancak S G K'dan gelen tebligatların asla görmezden gelinmemesi gerektiğini vurguladı. Sigortalılık durumu, işsizlik ödeneği alma, öğrenci olma gibi nedenlerle borcun yersiz çıkabileceğini belirten uzman, yazılı itirazla binlerce kişinin borçtan kurtulduğunu ifade etti. Gelir testiyle düşük gelirli vatandaşların primlerinin devlet tarafından karşılanabildiğini söyleyen Karakaş, yeni bir yapılandırma ihtimaline dikkat çekerek bu kez fırsatı kaçırmayın çağrısında bulundu.